Herkese merhabalar. Evet hepiniz Evet, hepiniz hoş geldiniz canlarım, ciğerlerim. Evet, bu bölümde e, çok fazla hani istek olmuş. O dinozorları deneyeceğim. Sonra kendim istediğim bir dinozorla oynayacağım. <clears throat> Onu da söyleyeyim. Ee, ilk önceliğimiz Desert Titan olsun. Bunu isteyen bir kardeşim olmuş. Bir dakika şimdi. Öldün diyor tekrar. Create New diyelim. Tekrar Desert Titan. Ben çıkarttım da. Evet. Ya Allah. Evet. Titan bu. Desert Titan. Hmm. Desert Titan. Değişik bir şey lan. Üzülüyor müzülüyor falan. Boss mu bu? Ha? Üstündeki Üstündeki ne? Yalnız çok oh bir yaratığa benziyor ha. Giga da ol demişler. Giga da olacağım şimdi. Üzülmesi falan. Oh, wow. Sağlam vuruyor. Haritayı yer oğlum bu. Kaç bunun canı? Hmm, canı düşüyor zaten. Artıyor. Çıkıyor, bir şeyler oluyor. Ana. Bu arada bana Ar Argentavis kaç vuruyor gördünüz mü? Neyse abi. Change Dino. Evet. Çöl Titanı sürüsü öldü. Çöl Titanı sürüsü? He. Beş basınca geldi herhalde. Neyse. Ee, yorumlarda başka ne vardı? Hmm, bir dakika. Zebufo. Bulbok. Pompi. Dodo Rex isteyen vardı. Dodo Rex olalım. Biraz. Olmuştuk geçtiğim bölümde ama çok fazla oynamamıştık. Şöyle bir bir iki dakika oynayalım. Ne, şurada bir gargaşa var. Alalım oraya.
Hmm. Dodorex. altı bin bilmem kaç küsür canı var. Hmm. Yok lan, altı yüz altmış altı bin canı var. Hmm. Vay güzel. Oo. Milyonlara çıktı canı. Yani bu hayvanlarla oynanmaz. Bir anlamı kalmaz. Haritayı yedikten sonra, bütün haritayı yedikten sonra bir anlamı kalmıyor. Hani küçük bir hayvanla oynayacaksın. Hani böyle zor şartlarda hayatta kalmaya çalışıyormuş gibi. Hani böyle ne bileyim otçul bir hayvanın hayatta kalması gibi mesela. Olabilir. Ya da küçük bir dinozorun. Mesela kompi olmak. Yani e, Deathworm olmamı isteyenler olmuş. Bir dakika şimdi. Deathworm'u kullanabilmek için batı bölgesine gidelim. Batı yer altına gireceğiz ya. Tabi olacak mı bilmiyorum ama. Evet. Deathworm da olduk. Korpit. Kayboluyor ama niye? Wow. Ağır olduk. He. Ağırlık. Hmm. Evet, Deathworm olduk. Ama ama çıkmıyor dışarı. Hmm. Böyle vuruyor böyle. Hmm. Hmm. Güzel. Deathworm'u da denemiş olduk. Evet. Bunun bir de alfası vardı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Ama biraz parlak oldu ekran. Alfa Karkinos mu? Alfa. What? Ya, ilk, ilk defa görüyorum yalnız alfasını. Daha önce hiç görmedim. Bayağı da büyükmüş lan. Ne kadar az vuruyor ya.
Alfa Karkinos. Yalnız Desert Titan çok güzelmiş ha. Bayağı hoşuma gitti. Oha, ne kadar az vuruyorum ya. Yani. Çok da güzel bir şey değilmiş yani. Tamam. Bakalım başka. Eğlenceli oluyor ya böyle dinozorları denemek. Ne bileyim. Enforcer. Ha, bu buna bakmıştık zaten. Electrophorus. Bu deniz canlısı. Tamam. Ee, denizde doğalım. Tabi doğarsa ölür ki bu. Su altında doğmak. Bu arada ben yok artık. Ben binebiliyoruz mu herhangi bir hayvana? Binebiliyoruz mu sana? Ben öldüm zaten. Ha. Karakter olarak doğmak. Deniz canlıları olamıyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çünkü denize giremiyorum. Nasıl giriliyor onu da bilmiyorum. Yani. O yüzden yapacak bir şey yok yapacak. Defense Unit onu gördük. Desert Titan. Desert Titan Block. Ha, bu şey. Dirabear. Bu ayı. Yani. Dodo. Dodo Rex. Dragon, Dunkle, Electro Avenger, Rex, Egus, Fener balığı, Wyvern, Forest Titan. Bu neymiş? Buna bakmış mıydık? Oha. Bu ne oğlum? Oha. Orman Titanı. Nereden çıkıyor bu? Şu vahşi alana doğru gidelim bakalım. Ama her şeyi öldürüyor lan yürürken. Canı, canı düşüyor mu artıyor mu anlamadım. Ne yiyor bu?
Oha. Tehlikeli bir yaratık lan. Bunu evcilleştirebilir miyim acaba? Nerede evcilleşiyor acaba? Senin nenem gibi. Eyvah eyvah. Bu ne oğlum? Eyvah anasını satayım. Bro nesin lan sen? Orman titanı seviye bir ama level atlamıyor. yetmiş yedi yüz bin canı var. Ağırlık elli bin. Fiziksel hasar bilmem ne falan fişman. Değişik bir yaratık. Dikkatimi çekti. Geçen bölüm biz bu titanları denediğimizde olmamıştı, hatırlıyor musunuz? Ama şimdi oluyor. Niyeyse anlamadım. Yani search titan diyelim bakalım kaç tane titan var. Alpha King Titan. Desert Titan. Forest Titan. Tamam bakalım bir de. Forest Titan hangisi? Ona da bakalım. Forest. E gene aynı. Orman Titanı değil mi bu? Forest. Orman Titanı. Demek ki aynı bu ya. Dur şimdi kafam karıştı. Bir dakika bir dakika. Şuraya bir tane yaz. Heh, şuradan. Hı. Forest'e baktık. Gamma King. <clears throat> Alpha King Titan. Alpha King Titan'ı açamamıştık geçtiğimiz bölümde. Olmamış. Gamma King Titan diyelim. Belki bunu açar. Ha, açtı lan. Bu değil mi? Bu o kadar büyük ki. Bu ne oğlum ya? Ben bunları göremiyorum ki önümü, önümü sağımı solumu. Hmm. Kafası burada. Ama göremiyoruz. Aşağı yukarı yukarı. Ha, ha, ağzını, ha, gözlerini gördüm. Ağzını da gördüm. Ee, birini de gördük. Bu olmadı. Peki.
Bu, bunu, bunu olamadık. Başka Titan deneyelim. Titan. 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 Asker. Ice Titan. Ha. Titanosaur. Gamma King. Forest. Desert Titan Flock. Onu biliyoruz. Alpha King. İşçi Titan'ı. Ice Titan kalmış. Tamam, bunu deneyelim. Buzul Titanı. Ne? Garip. Hmm. Dur lan. Dur. Wow. Kapak resmi hangisini yapsam bilemedim şimdi. Bunu mu yapsam, diğerini mi yapsam? Wow. Ice Titan. Biz bunları evcilleştireceğiz şeyde zaten. Extinction'da. Ayar çekeceğiz onlara. Rahat olun. Şimdi Titanlardan öğrenmediğim kalmadı. Sanırım. Değil mi? Bütün Titanlara baktık. Gamma King, Forest, Desert, Desert Titan, Flock, Milak, ıvır zıvır hepsine baktık. Buna zaten girmiyor. Demek ki Game, Gamma King Titan'a giremediysek Alpha King'e nasıl girelim? Yani. Değil mi? Eh. Çık. Bakmadım başka dinozor yoksa ben Zombie Wyvern. Wow. Zombi fire. Deneyeyim mi ne? Zombi. Bir de bunu deneyelim bakalım. Zombi bu. Wyvern de çok az vuruyor ha. Wow. Zombi. Yakarım bu gezegeni. Yakarım seni. Yakarım. Oha. Anana orada. O ne lan? Abi vurma o kadar o kadar. Dodo.
Dodo olarak yaşayalım mı? He? Küçük bir hayvan olarak. Dodo Recep. Bence olur ya. Bir, bir iki bölüm Dodo ile gidelim abi. Deneyelim. Merak ettim Dodo ile hayatta kalabilecek miyim? Bak, kafasını kırmızı yapalım. Kırmızı yok mu? Heh. Tamam. Bunu da sarı yap. Kanatlar sarı olsun. Peki. Dodo Recep. Yalnız batı bölgesinde falan doğarsak iyi olur. Batı iki inşallah şeyde doğmayız. Çünkü sürekli doğduğun zaman doğu, batıda şey soğukta doğuruyor. İyi, batıda doğduk, çok güzel. Evet, Dodo'yum abi. He, Dodo. Do, Dodo Recep. <laughs> Tipe bak. Abi kırk canım var ya. Bir ısırıkta ölecek canım var vallahi. Nasıl hayatta kalacağız bilmiyorum. Aha bir Dodo. Dur hemen. Hemen. Hemen hemen çiftleşelim. Tamam, aklımız fikrimiz. Şunu at. Tamam, meyveler yeter. Koş oğlum. Koş. Merhaba. Dişi. Kuşum. Sen şimdi benim mi olacaksın? Allah! Kaç, yiyecek bizi. Ulan kaç. Kaç. Gel. Ya buraya kaç. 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 Kaç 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 kaç. Hayır, benim hatun gitti. Hayır. İmdat. <laughs> Allah'ım. Kaçmaya bak. Hatun gitti ama yumurtayı bıraktı. <laughs> Şimdi level kasalım. Tamam, bizim yuva yapmamız için ne istiyor? Odun, saman. Tamam. Biraz daha odun. Fiziksel hasar. Ağırlık. Sağlık. Tamam, şunu yap bakalım. Ben birkaç bir şey atalım. Biraz daha odun istiyor onun için. Şu meyvelerden fazlalıkları atalım ya.
Dodo. Kimse yok değil mi lan? Biz sahilde yaşayalım abi. Yavru Dodo. Dodo sürüsü. Hı. Tamam, üç buçuk dakika. dört dakika peki. Gezelim biraz. A ağaç topla. Tamam, şundan yapalım. Hı. Tamam. Kafama da şapkayı takayım. Hehe. Kaptan Dodo Recep. Hı. En iyisi böyle. Hı. Durability. Peki. Diğeri ne istiyordu abi? Bu. elli altı odun. Peki. Tamam. Ama üretmiyor. Her karakterin seviyesi yirmi olması lazım. Peki. Ee, yüzde hasar. Bir level kaldı. Abi sağlığımız yirmi yirmi artıyor ya. Tamam ne hadi. Tamam. Enerji, fiziksel hasar. Peki. Üret abi. Tamam, let's go. Evet. Ha, burası da bu. Bunlar ne işe yarıyor acaba burada? Bizim yuvamız oluyor herhalde. Öldüğümüz zaman vesaire. Doğmak için. Anladığım kadarıyla yalnız Raptor burada geziyor ya. Bu Raptor beni yerse şaşırmayın yani.
Ben de bir gün, ben de bir gün çok güçlü olacağım. Yeneceğim seni. Aa. Tabii. Rüyamda. yüz on dört canlını yine yeneceğim. Hasarım çok yüksek olması lazım. Öyle yüksek olmalı ki. Takır takır. on beş on beş vuruyorum ya. Yani on beş on beş vurup da nasıl öldüreceğiz, o da ayrı bir konu. Meyve toplayalım. Acaba ev-, evimde olduğum zaman gelmiyor mu? Tamam. Peki. Fiziksel hasar. Burada olduğum için gelmiyor mu acaba? Olabilir mi? Böyle bir şey. Buradayım diye. Ya da neyse, bir sonraki bölüme dediğim gibi Dodo olarak devam edeceğiz. Bir iki bölüm Dodo oynayalım. Bakalım ne olacak, <laughs> merak ediyorum. Ya biraz da küçük hayvanları deneyelim bakalım yani. Yırtıcı hayvanlarla oynayıp haritayı yedikten sonra bir anlamı kalmıyor ki yani. Böylesi daha mantıklı bence. Daha böyle bir şey hani hoş geliyor bana kalırsa. Dediğim gibi evet, hepinizi çok seviyorum. Esenlikle kalın, hoşça kalın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanetsiniz inşallah. Bay bay.